Ondan benim babam beni eve almadı. Malını, mülkünü beni fera etti. Seni eve almıyorum. Ondan sonra Nemrut İngiltere, Samsun'da benim halam vardı. Onları aradık. Dedi ki bir tane yorgan bir döşek getir. Bize geldi. 8 yaşından sonra ben yani mağaralarda yatıyorduk. Dağdan çobancılık yaptım. Abilerim de zaten beni burada görürler. Elbistan, Hasan Ali Kün. Biz zeytin meytini yani ki ben 15-16 yaşından sonra gördük yani zeytini. Biz zeytin de bulamıyorduk. Araba geçiyordu, elimi kaldırdım böyle böyle önünde durdum. Ne var dedim, böyle böyle yılan benim abimi ısırdı. Lütfen dedim ki benim abimi kurtarır mısın? 14 yaşından sonra muzu Elbistan'da aldım, kabuğuyla beraber yedim. <laughs> Ben dedim ki bu nedir? Babam alırken köpekler için alıyorum dedim. Halbuki köpekler %90 biz yiyorduk. O ekmek küflü olmayan hepsini biz yiyorduk. O ekmek küflü olmayan hepsini biz yiyorduk.
Değerli Londra Sokakları TV izleyicileri, efendim bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Adından sıkça söz ettiren TikTok fenomeni sevgili Show Show Nemrut bugün konuğumuz. Aynı zamanda Londra'da hepinizin çok yakından tanıdığı bir iş adamı Deniz Akgül. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş buldun. Sizin Londra sokakların size de konuk olmakta gurur, onur vereceğiz. Hoş bulduk. İyi ki buradayız. İnşallah geçmişten Show Show Nemrut nasıl bir insandır? Nereye gitmek istiyor? Yani gerçekten geçmişi nasıldır? Sona kadar izlerseniz, dinlerseniz o güzel gözlerle ve güzel kulaklarla inan ki benim Show Show Nemrut nerededir, nereye gittiğini siz göreceksiniz.
Evet. Bugün kendisini çok yakından tanıyacağız. Öncelikle Deniz Akgül kimdir efendim?
Deniz Akgül, Kahramanmaraş'ın Elbistan Hasan Ali köylüyüm. Benim orada doğmuşum. Yayladan doğmuşum. Bizim orada Peynir Pınar ve Talak Pınarı vardı. Yani bu da Pola Doğan şehrin arasında bulunan bir dağın kesinde, Nurhak'ın bitişinde bir köyüz. Sabah doğmadan önce zaten annemin 8 tane ineği varmış.
Hı hı.
Tabii 300, 400, 500 koyunumuz da var da o 8 ineğin sağması gerekiyor. Sancılar varmış.
Hı hı.
Dedi ben 7 tane sağdım. Son bir tane kala dayanamamışım. Ben de o bizim buradan işte hayvan dışkısının içine, yani rakının içine ben düşmüşüm. Ve benim yenge, amcamın hanımı Elif yengem vardı, rahmetli oldu. O da ebelik yapıyor, geliyor işte beni kucaklıyor, orada göbeğimi kesiyor, annemi de götürüyor. Bir iki saat yatağa koyup tabii ki annem dedi ki yine sen orada bıraktık, yine hayvancılık mecbur uğraşmak zorundadır. Yani böyle Show Nemrut ilk doğdu bu şekilde doğmuş.
Evet, Elbistan'da.
Elbistan Hasan Ali Köy'ün yayladan 6.
Evet. Evet.
ayın 4'ünden dünyaya gelmişim orada.
Evet. Peki Deniz adını size kim koydu efendim?
Orada rıkın içine girmişim yani. Benim ilk ismim Münir'miş. Babam annem öyle koymuşlar. Bizim köy, biz sol hareketin bir mensubu. Yani benim ailem sol bir hareketi, sol görüşlü bir hareketi. Bizim dönemde sol harekette çok ağırlık bastığı için isim söylemeyeyim şu an. Oradan o zamanki devrimciler diyelim güya köye geliyorlar. Deniz Gezmiş'in annesinin şey var. Demiş ki kim benim oğlumun adını koyarsa kitabında anısına öyle yazmış ki sırtında bir beng olması gerekiyor. Onun için geliyorlar benim ismini değiştiriyorlar. Benim için Deniz Gezmiş'in ismi Garbis Altınoğlu diye bir tane arkada bu işi içinde olan, siyaset içinde olan o koyu benim adım sırtımda beng olmasına dolayı Deniz Gezmiş'in adını bana oradan vermişler. Adım Deniz Gezmiş olmuş. Yani böyle bir sevdiğim bir insanın ismini koymuşlar.
Evet.
Çok bu isimle onurlanıyorum ve gururlanıyorum ama çok da eziyet çektim. Çok da devlet tarafından, Türkiye'nin yani az dar görüşü olan insanlar tarafından bu ismin Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı olduğunu, halbuki Türkiye Cumhuriyeti'ni seven bir insandır. Zaten bütün ilk şeylerde Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız olmasını isteyen bir insan olduğu için Deniz Gezmiş'im oradan kalmadı. Yani Deniz Gezmiş'im 5 yaşından sonra bir sırtımda bir benk var. Ondan dolayı oradan koymuşlar. Sırtımda benk olmasaydı benim adım Münir Dışkan ismi olacaktı.
Evet. Peki efendim birçok sorum var burada. Birçok soru soracağım ama öncelikle çocukluğunuzla başlamak istiyorum. Bize Deniz Akgül'ün çocukluğundan bahseder misiniz?
Evet, çocukluğumda ben doğduktan sonra tabii biraz 5-6 yaşına geldi, kendimize geldiğimizde 6-7 yaşında biz kendimiz artık işte biliyorsunuz adım Deniz oldu. İşte biz sokakta, derede merede oynayamadık. Sokaklarda biz tabii havuza mavuza gidiyorduk, dağda koyunlarda. Ben sürekli benim ailem hayvancılıkla uğraşırdı. Biz koyunculukla, bizim ailemiz çok geniş. Babam fakir değildi. Biz ailemiz yetiştiğimizde benim abilerim gece gündüz hayvancılık yapardı. Benim abilerim de çobancılık yapardı. Biz ailede 7 tane erkek çocuğu, 4 kız olduğumuzda dolayı kızlar da evlenmişti. 3 kız evlenmişti. En küçüklerimiz de kız. Yani en küçüklerimiz de kız. Biz hep onlarla o dramları yaşadık. Yani biliyor musunuz? Zorlukları işte biz 8 yaşından sonra ben yani mağaralarda yatıyorduk. Dağdan çobancılık yaptım. Abilerim de zaten beni burada görür bilirler. Elbistan, Hasan Ali Kün. Biz hep Urfa'ya giderdik. Biz hayvancılığımızı Urfa'da yapardık. Urfa'dan giderdik. Araban şehri Urfa'ya yakın Fırat vardır. Fırat'ın önünden biz hayvancılık yaptık. Mağaralar vardı. Biz orada hayvancılık yaptık. Ben Urfa'ya 7 kere gidip 7 kere gelmişim ama yaya gidip yaya gelen bir insanım. Küçük yaştan Çobancılık yapıyorduk. Dağlardan gelemiyorduk. Bazen 6 ay, bazen 3 ay, bazen 2 ay banyo yapamıyorduk, duş alamıyorduk. Yani bir de imkanlar, bir de bir legen, bir yerde bir legen, bir su bulundu. Derelerde, merelerde içine yüzüyorduk. Bir de bir anımı daha söyleyeyim. Gerçekten bu çok. Şimdi Ali abimle beraber biz sofra çayı var. Biz oraya geçtik. Ya böyle daha doğru gelirken 6-7 sene bahardır yani. Biz Urfa'dan geliyoruz. Baktım burada bir gölek var. Biliyor musun? Güzel bir gölek, tertemiz bir gölek var. Dedim burada yüzü yani biraz yıkanayım. Atladım, şalvarım vardı. Bir şalvarımı çıkardım, elbiselerimi çıkardım. Suyun içine gittim, yüzdüm. Abi yüzdüm, biraz kendimi yıkadım, şey yaptım, temizlendim, geldim. Bir şalvarımı giydim, elbiselerimi giydim. Ya ben baktım elbisemin içinden bir şey benim ayaklarıma vuruyor. Allah Allah. Yani ben giymişim. O burada bizim Urfa şalvarı çok dardır yani. Buralar buraya kadar dardır. Ya böyle bir şey vuruyor. Tabii ki ben yani önce dikkat aldım. Bir 2-3 adım attım, baktım böyle bir şey ayaklarıma sarıyor. Bir baktım böyle baktım ki bir yılan. Ben yani yılan böyle çıkardım pantolonumu attım, bir ağlaya bir bağırarak yani çok büyük bir korku yaşadım. Ali abim de geldi sonra o yılanı sıktı, öldürdü. Yani bir metrelik bir yılan benim şalvarın içine girmiş, kara siyah oraya koymuş, gelmiş içine girmiş. Ben de o an acele acele abim beni arıyor, diyor ki gel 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 diyor. Ben geç kaldık abi, gitmemiz gerekiyor. Çünkü hayvanlar gidiyor yani. Çok korkmuştum. Yılan korkum da orada oldu. Tabii biraz yılanda şu an ondan dolayı ben hala tikim var yani, biliyor musun? Ben ayaklarıma bir şey olunca hissediyorum.
Evet, çocukluğunuzdan bir travma kalmış anladığım kadarıyla.
Çocukluğum bir şeyde tramvay.
Evet, travma kalmış.
Yani öyle bir hep Urfa'ya öyle giderdik. Hep çobancılık yapardık. Hep dağda ben yani o şekil yani buradan arkadaş şabatamımızı bırakmayın. Vallahi billahi. Yani sıcak bir yemek bulamıyorduk. Yatak bulamıyorduk. Biz bak keçeyle doğduk. Vallahi keçe 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaşında keçemiz vardı. Yani keçemiz bizim yorganımızdı, döşeğimizdi. Eve geldiğimizde biz yemek yedik. Annemiz yaptığı yemek işte bulgurdu. Domates, babam bol bol eşya alırdı biliyor musun? Biz zeytin meytini yani ki ben 15-16 yaşından sonra gördük yani zeytini. Biz zeytin de bulamıyorduk. Yani zeytin için biz lüks. Bir de peynir, et lüks değildi. Böyle zeytin, makarna yemekleri bizden çünkü çarşıda alınıyor ya.
Evet.
Çarşıda alınan bizim buz, ben muzu de kaç yaşından sonra yedim? 14 yaşından sonra muzu Elbistan'da aldım, kabuğuyla beraber yedim. <laughs> Ben dedim ki bu nedir? Baktım saat dedim ya alayım bir tane aldım. Bizim bir diko vardı Elbistan köylü garajda şey satıyordu. Dedi ki baktım alıyor, herkes aldı. Meğer soyması gerekmiş. Onu da bu şekil yedim yani öyle bir anım da oldu.
Evet. Peki bu anlattıklarınızı tüm kardeşleriniz çalışıyordu değil mi?
Evet, biz kardeş olarak çalışıyorduk.
Yani
İşte okula başladığımız dönemimizde de başlıyoruz. Çünkü bazı bana diyor abi sen Türkçen iyi okuyamıyorsun, iyi yazamıyorsun. Arkadaşlar şimdi İbrahim Teyze mağarada biz de vallahi billahi yok bulamıyorduk. Yani dağdan babamız bizi Urfa'ya gidince hayvanlık Urfa'ya gidince okul kalıyordu.
Biz 11. ayda Urfa'ya gidiyorduk. 3. aya kadar okul, 4. aya kadar okul, 4. ayda geliyorduk. Okula başlıyorduk. Zaten 6. 5. 6. ayda okul kapanıyordu.
Okul neredeydi? Köyde miydi?
Elbistan köy bizim bir orta köyümüze biz Lalolar deriz. Bir Lalolar bizim Karagiller ve bizim Tatarlar üç mezara biz aynı köye geliyorduk.
Hı hı.
Tabi o zaman 70-80 tane öğrenci vardı.
Hı hı.
Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü ve beşinci sınıf aynı ders görüyorduk. Yani bir saat onu öğretmen veriyordu. Ben de hep okul başkanlığı yaptım. Yani ben her okula gittiğimde o öğretmen dört gözle beni beklerdi. Her zaman yönetici sistemi vardı. Yani ben yöneticime o zaman da öğretmenler de keşfettim. Abilerimle dövüyordum okuldan. Onlar da dışarıda beni dövüyordu. Ben oradan okuldan dövmek değil, işte yapmayın, etmeyin, yanlış yapmayın. Öğretmene saygılı olun.
Hiç sınıf başkanı seçildiniz mi?
Hep sınıf başkanıydım. Hep sınıf başkanıydım.
Ciddi misiniz?
Beni izleyen arkadaşlar çok iyi bilir. Çok diktatördüm yani. Yani ticaretten olsun şu an hep yönetici kapasitem vardır. Yani beni bir yere götürün, ben hep gözüm ticarettedir. Hiçbir zaman çalışayım da çalıştırayım. Hep yani kaç senedir ben İngiltere, 5 sene yaklaşık ben İngiltere işçilik yaptım. 2098'den beri hep yöneticiyim yani. Hep ticaretle uğraşıyorum.
Evet. Çocukluktan başlamış anladığım kadarıyla.
Aynı. Samsun'da da baş. Ben yani bir dramım
Evet. Gideceğiz. Samsun'a da gideceğiz ama önce birazcık daha çocukluğunuzdan söz etmek istiyorum.
bu.
Peki çocukluğunuzda hiç unutamadığınız bir anınız, bir an var mı?
Evet ben Urfa'daydık. Araban şehri var bizim. Hozgaşin diye bir köy vardı. Dağda bizim dağdaydık. İstasyon derler. Çoğu istasyon kadar burada. Oradan dağın içindeydik. Ben Ali abimle beraber koyunlar önündeydik.
Hı hı.
Yine yılan meselesine geleceğiz. Çünkü arkadaşlar bu yılan başımıza beladır.
Hı hı. Hı hı.
Ben sabah saat 4, 5.30 falandır. Sabah 5.30. Bir baktım abim bağırdı. Ağlıyor. Tepede doğru geliyor. Ne var ne var dedi. Yılan beni ısırdı. Abi gittim ki komple ayağı şişmiş.
Hı hı.
Ama benim abimin araban yetişmesi için, Antep'e yetişmesi için köy biliyorsun, köyde araba, bir araba var yani. Hozgaşin'de bir köy vardı. O köyün arabasına yetişmem gerekiyordu. Yani benim o araba Elif tarafından geliyor. Elif, benim o kadar hızlı koşmam gerekiyor ki ben o arabanın önünü kesip ki babamı kurtarması gelip ki abimi alsın orada.
Evet.
Ben o kadar koştum, o kadar koştum ki yani ben diyorum ayakkabı paramparça oldu ve yetiştim. Yani şu an bana desek orayı koş, aklına ucunda getiremez. Yani ben o kadar ağladım ki Yani durmak yok ve yetiştim yola. Tam gittim. Araba geçiyordu. Elimi kaldırdım. Böyle böyle önünde durdum. Ne var dedim. Böyle böyle yılan benim abimi sevdi. Lütfen dedim ki benim abimi kurtarır mısın? Ve o araba geri döndürdük. Geldi. Abim de babam Antep'te. Abimle ben dağda gelsem anne fıkara ya, yani yaşlı değil. Tek başına o kadar sorumluluk altındadır. Abimle beraber gidecek adam yok ya da abim cebinde 5 kuruş da para yok ki. Babam gitmiş, paralar var. Babam Antep'tedir. Ve bu şekil babamı eskisi gibi telefon da yok. Arayak abi işte babam işte böyle böyle. Abimi verdim. Köyün muhtarı vardı orada. Onlara teslim ettik. Arabana götürdü. Arabanda tabii bir rakam tedavi görmüş. Ondan sonra yoğun ambulansla Antep'e götürmüşlerdi. Bir iki o anılar ve abim geldikten sonra 5 gün, 10 gün sonra 15 gün sonra geldi. Yani eti dökülüyordu. O benim çok küçüğüm böyle böyle etler şey olmuştu. Pamuk gibi olmuştu. Yani böyle et çıkardı böyle vücuttan. Bir ayağımda böyle bir dram vardı.
Ama iyi mi şu an?
Şu an iyi yani düzeldi yani her şey düzeldi.
Hı hı.
Zaten doktor söylemiş ki hepsi dökülecek demiş yani.
Hı hı.
Çocuk olunca düzeltti yani toparlandı.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir anımız oldu hiç unutamayacağım şey.
Bir de çocukluğunuzda daha önce de duyduğum, TikTok yayınlarınızda duyduğum böyle bir kop gel anısı var. Bir de onu anlatın bize.
Evet şimdi ben bizim Polat Köyü var. Hüseyin de bir Kolmut Hüseyin vardı. Bir burada şimdi ben dinleyen rahmetli olmuş. Şimdi ben Polat Köyü'ne gitmişim. Yani Türkçe mi iyi değil. Yani 11-12 yaşında çobancı mı git. Ben 250 kuzunun önüne benim babam beni oraya kiraya verdi. 6 ay kiraya verdiler. Ben gittim kuzuların önündeyim. Ya baktım ağa geldi. Biz onu ağa diyoruz hani. Çoban oranın sahibi, koyun sahibine ağamız geldi. Ağa geldi, ağa geldi bana dedi. Pancar, kuzular yarısı pancara doğru gidiyorlar. Şimdi bana bağırıyor, ben kuzular böyle doğru geldi. Ya diyor kop gel diyor. Ya kop geldim abi ben dinleyeyim kop gel nereye? Ya kop gel, kop gel, kop gel. Abi ben bilmiyorum. Vallahi kopun ne olduğunu bilmiyorum. Ve kuzular yarısı pancara girdi. Ben ağayı dinliyorum. Kuzular oraya kaçıyor. E bu bana kızıyor, kop diyor, kop diyor, kop diyor. Ondan sonra geldi, elinde bir tane çirpi vardı bizim burada. Yani ağacın şeyinden. O ağa beni bir dövdü ki korkuda yani kuzular da terk edip gidemem. Çünkü babam beni oraya 6 aya vermiş. Babam para da almış. Yani 6 ay o bitene kadar, 6 ay bitene kadar neler çektim. Hep dayak yiyordum. Kop gel demek, gel demekmiş. Yani gel. Türkçenin değişik bir kelimesi. Kop diyor, ben kop benim. Öyle bir anım da oldu.
Evet.
Yani
Kardeşleriniz şimdi şöyle bir şey olmuş anladığım kadarıyla. Herkesin bir görevi olmuş.
aynı.
Siz çobancılık
Şimdi bizden böyle Tuğçe Böyle başlar. Önce çobancılık, önce anne doğdun, 5 yaşına geldin. Önce küçük buzaklara gider. Yani goluk diyoruz. Önce buzaklara gider. O çoban olması için profesyonel. Buzaktan sonra ineğe gider. İnekten sonra bizim böyle yetiştiriyordu. Babam böyle. İnekten sonra artık biraz daha büyüdü. Ondan sonra kuzuya gidiyordu. Kuzudan sonra büyüdükten sonra tam profesyonel sonra koyuna giderdi.
Hımm.
Koyun demek yani artık koyun söz sahibi. Yani şu anki bir yerde bir fabrikanın müdürü var ya.
Hımm.
Koyuncu bizim mesela Hasan abim diyor ki akşam siz götürün koyunları yayıtın getirin. Ben gece götüreceğim.
Hı hı.
Yani artık bir söz sahibi oluyor. Yani alttan yukarı kademe olarak geldik. Ben kuzulara ilk önce buzakta başladım. Sonra gittim ineğe gittik. İnekten sonra ben başka şehir Kara Terzi'den çobancılık yaptım. Polat var, Doğanşehir'de çobancılık yaptım. Abilerim de yaptı yani. Biz erkek çoktu.
Hı hı.
Birimiz koyuna gidiyorduk, birimiz kuzuya gidiyorduk, birimiz ineklere gidiyorduk. Babam öbürlerini de çobancılığa veriyordu. Başka köylerde. Büyük abim çobancılık yıllarca yaptı. Yani biz hep çobancılıkla büyüdük. Polat'tan her bir şeyde bir anımız vardı. Polat deyince bir ilçedir yani. Malatya'nın bir ilçesi. Biz Elbistanlıyız ama bizim Elbistan'da biz normalde Malatya ile iç içeyiz. Yani bütün peynirimiz, yağımız, çökelimiz, giderimiz, unumuzu, bulgurumuzu hep oraya veririz. Orada da alırız. Yani bütün peynirlerimiz hep Malatya tarafına satılır.
Hı hı.
Ama bizim sonra Elbistan biz eşeklerle, atlarla biz köye geceler babamız saat 4, 3, 2'de çıkardık.
Hı hı.
Peynirler yüklerdik. Polat'a giderdik. Polat'tan pazarı vardı. Zaten orada benim müşterileri vardı. Orada yoksa Doğanşehir'e giderdi. Doğanşehir'de satardı. Yoksa Antep'e giderdik. Eğer çok bazen yani her bölgeye peynir dağıtıyorlardı. Bir de genellikle sipariş üzeri mesela siparişler şöyle oluyordu. Bir dükkana sipariş yazıyorlardı. Babam gidiyor o listeye bakıyor. O listede yoksa bazı diyor ki benim babam ismi İbrahim Akgül'dür ama Körol diye herkes hitap eder. Körol'u orada der, Körol'u işte 5 kilo, 10 kilo peynir, 20 kilo peynir, 30 kilo. Biz o dükkana giderdik. O dükkana gittiğimizde eğer peynir kaç kişi istediğini orada o varsa hep satılıyorsa satardık. Eksiği varsa orada yazardık. O da şey yapardık. Yani bu şekilde hayvancılıkla bu şekilde peynir satardık babam.
Hı hı. Az çok böyle gözümde canlandırmaya çalışıyorum. Çok kalabalık bir aileymişsiniz. Birlikte mi, hep birlikte mi yemek yerdiniz? Neye özlem duyardınız çocukluğunuzda? Hiç kavga eder miydiniz bir de? Onu çok merak ediyorum.
Ben ailenin en çok aksi bendim. Ben her zaman bir de dışarı birisi benim ev işte koyunlarını yine bizim orada tezek yani koyunları altı kesiliyor. Ben herkese tezenlik çekerdim.
Hı hı.
Gider yardım ederdim. Bu da ailem babamda şiddet görürdüm. Abilerimde şiddet görürdüm. Ben giderdim işte bir komşunun bir koyunları kuzular varsa onlara güderdim. Babam bunu kabul etmez. Dedi ki bizim kimse gütmüyorsun başkasını güdür. Ben sürekli yani yardımseverliği çok severdim. Çok yardımsever istedim. Ben halen de oyum. Ben yani belki ben oğluma, çocuğuma, kızıma, anneme, babama yapmadım.
Evet, evet.
Halen bir fakirin yanında olmaya çalışıyorum. Ya bu bir genetik olarak ben öyle büyümüşüm.
Evet.
Yani ben böyle bir sistem vardı.
Evet, evet, evet.
Biz annem köfte yapardı. Herkese böyle işi köfte yapardı. Hepimiz bir köfte alıp bu sofrada zamanımız yoktu. Ya da legende böyle bir şükür yemek yapardı. Bir de yeğenlerim de bize kalırdı. Ablamın çocukları da hep bize kalırlardı.
Hı hı.
Bir sofrada oturduk. Biz de 10-15 kişiyiz. Ya kim ne kadar yetişirse. Benim abim anısını söyleyeyim. <laughs> Abim bazı ekmek saklardı. Biz de saklıyorduk. Ekmek biri, annem böyle ekmek yapıyor. İşte komşular gelir. Ekmek, biz ekmekler de çalardık ki yarın olsun yani. Öyle bir maceralarımız da oldu abiler arasında. Benim bir tane Hüseyin abi çok saklar, sonra saklardı. Yani ya bir kim bulursa onu yerdi.
Bulur muydunuz onu, kim bulurdu sonra?
Bazen arıyorduk.
<chuckles>
Ekmek evde olmayınca biz araştırdık acaba var mı? Babam köpekler için biz yani Elbistan'da alırken ya da Doğanşehir'de, Polat'tan ya da Malatya'nın köpekler için fırınlara gidip kalan satılmayan ekmekler topluyorlardı. Babam alırken köpekler için alıyorum dedi. Halbuki köpekler %90 biz yiyorduk. O ekmek küflü olmayan hepsini biz yiyorduk. Biz onu suluyorduk, su atıyorduk. Yumuşuyordu ve onu da yemekleri yiyorduk. Yani çok da tatlı oluyordu. Yani ben şu an yiyebilir miyim? Gidersem deneyeceğim yani. Yiyeceğim yani. Acaba o eski hayatı yaşamak istiyorum yani. Yani böyle bir hayatımız oluyordu.
Evet. Kardeşler arasında hiç kavga ediyordun.
Beni hep döverlerdi.
Hı.
Benim arkadaşlar, ben size söyleyeyim, Hüseyin abim vardır, Hasan abim, bir de babam. Ama Ali abim beni dövmezdi hiçbir zaman. Ben de hiç kardeşlerimi dövmedim. Kendi küçüklerimi dövmedim. Bunlar sürekli ben ters yapardım. Ben yani aksi diyorum ki ben her zaman bunlar dinlemezdim.
Evet.
Bunlar beni kuzu önüne bazen kuzuyu terk eder gelir de işte şey oynardık. Gülle vardı. Gülle yapıyorduk işte.
Hı hı.
O, öyle şeyler işler yapıyorduk.
Misket mi?
He, misket yapıyorduk.
Hı hı, evet.
Ya bir de toprakta yapıyorduk böyle şey.
Hı hı.
Para yok, misket. Nerede para var ki misket?
Hı hı. <chuckles>
Bir diyorduk 3 tane misket var falan yerde hani gülle yani gülle misket. O camlı olan o zenginler olurdu. Amcam gelen çocuklarından olurdu. Biz gömlekler hiçbir dışarı gömlek asılınca giderdik, dövmeler hepsini kopardık. Dövmeler, bu dövmeler yok mu? Bu dövmeleri keserdik arkadaşlar. Biz dövmeler üzerinde şey oynardık.
A!
Kumar oynardık yani bu şey kumarı yani bu <laughs> kim kazanırsa biliyor musun? Yani gider biz bakardık kim elbiseleri dışarı astıysa giderdik kaç tane dövme varsa kopardık.
A!
Onlar üzerinde şey oynardık. Yani gömlekler yeleklerin gömlekler üzerinde böyle şey yapardık, oyun oynardık.
Bu soruyu sormamın sebebi aslında yine anlattıklarınızdan yola çıkarak yine bir anınız var babanızla alakalı. Bu koyun kurt meselesi.
Ha evet.
Onu duymak istiyorum. O yüzden sordum.
Şimdi arkadaşlar ben o zaman şöyle bir soru olman gerekiyor.
Ben neden babam beni evde kovdu?
Evet, evet. Babanız neden siz dövme değil de babanız sizi neden evden kovdu?
Şimdi burada bu vaka dikkatle beni. Neden evde kovdu?
Evet, evet.
Arkadaşlar ben tabii koyun çobancılığı yapıyorum. İnekler var, şeyler var. Yani biliyorsun. Artık ben söz sahibi düğünlere gidiyorum. Benim babam abimin babam bana elbise alıyor ya da benim halam vardı rahmetli. Elif halam vardı. Elbise bize verirdi. Bana verdi. Benim bir tane Akis Hüseyin abim vardı. Benim elbiseler hepsi o giyerdi. Yani ayakkabı. Bize bir ayakkabı üç kişi ben düğüne gidecekse ben giyerdim. O giderse o giderdi, o giderse. O gün de Dünya Kupası oynuyor maç. Biz maç yapıyoruz. Futbol var. Ya dedik ki gündüz yatmadık. Şimdi gece oldu. Akşam babam dedi ki bizim 400 sonbahar aylardı. Ağustos'u geçmişti. Ağustos içindeydik. 400-500 tane koyun var. 250-300 tane de kuzu var. 280 falan da kuzu var.
Epey varmış.
Bizim yani biz büyük bir hayvancılıkla uğraşıyorum ben. Amcamla bizim 1000 koyunumuz olurdu.
Ha. O!
Şimdi biz babam dedik oğlum baktı Deniz dedi. Abin akşam bizim ahırların üzeri var. Evlerin üzerine bütün koyunlar oraya toplanıyorduk. Biz sağmaya geliyor biliyor musun?
Evet.
Saat 8 akşam 8'den gel koyunlar sağılır. Bizim ahırın üzerinde yatardı. Ondan sonra bir 2 saat 5 saat ondan sonra kuzular da ahırın içindeydi. Koyunlar da üstte ahırın içinde. Dedi ki kuzuları bırak dedi. Kuzuları koyunları birbirine kat. Dağa götürün ki dedi kurt çoktur dedi. Bugünlerde kurt vardır. Ben de babamı dinlemedim. Babam dedim şimdi şöyle dinlemedim. Şimdi benim abim beni dağa götürecek. İşte şuraya getirecek. Altta yatacak. Bizim dürep var. Bizim şeyler. Oraya çevir, buraya çevir. Benim abim beni yatırmaz. Ben dedim ki uyanıklık yaptım. Kuzuları, o koyunları kalkmadım. O kuzuları, koyunları götürene kadar ondan sonra ben kuzuları bıraktım. Bizim Nakay Morcu derler bir depe var. Götürün kuzuları, depe düz bir alan hem kuzular orada yatar. Ya kuzular oraya yatar ki sağa sola kaçtı neyse. Kuzular kurt sabah saat kuzular yarısını bölmüş. Çeyreğini bölmüş ve öldürmüş. Kimini öldürmüş, kimi gömmüş. Ben şey yapmış. Ben bir tane kuzu ta bizim o da 7-8 kilometre kuzu koşuyor. Benim annem yayık çalıyor. Böyle biz maş deriz, maş. Yani deriden yapılan, gerçi derisi ve koyun derisinden süt yoğurdu koyarlar, salkarlar ve işte yoğurt, süt şey olur, yoğurt olur, mast olur, ayran olur.
Hı hı. Hı hı.
Ve o şekilde götürüyor. Onun bakıyor bir kuzu geliyor tam annemin ayağının altına giriyor. Annemin ayağının altına giriyor. Annem bakıyor ki burası yaralı. Çünkü profesör annem biliyor bu işi.
Hı hı.
Bakıyor ki kuzunun kurtlar yaralı. Hayvak diyor, Deniz diyor kurtları kuzuya verdi. Benim Ali abimle beraber bize doğru geliyor. Daha doğru ben dağın tam böyle bizim dal kaya derler. Dağ kaya yukarı büyük bir kaya. Altı kuzular böyle yayılıyor.
Meğer kuzuların çeyreğini zaten kurt bölmüş. Hepsini öldürmüş. Gömmüş, şey yapmış. Ben ona bana bağırırken baktım havaya sıkıyor, tüfek sıkıyorlar. Baktım 3 tane, 4 kurt, bir anaç böyle küçük küçük köpekler gibi kurtlar böyle benim 100-200 metre ilerimde böyle gidiyorlar. Ben onları kurtlar gördüm böyle gidiyorlar. Böyle kayanın etrafında böyle gidiyorlar. Onlar sıkınca onları gördüm. O zaman kurtlar korkmuş. Yani artık daha doğru çıkıyorlar. Büyük dağ kayalara doğru. Ben bir baktım ki bir tane bizim bir kuzu ağacın çalının üstünde. Bizim burada şilon derler. Şilonun yani kuşburnu derler.
Dikenli mi?
Kuşburnun ula çal, büyük çalı.
Hı hı.
Kuzu tam böyle uçmuş gibi üstüne kondu. Ben gittim kuzuyu çektim çektim. Baktım ki kuzu yaralı. Ama ölmemiş. Ondan sonra anladım ki kurt girmiş. Ondan sonra geldim. Nasıl memleket? Ondan beni babam beni eve almadı. Malını, mülkünü beni fera etti. Seni eve almıyorum. Ondan sonra Nemrut Samsun'da benim halam vardı. Onları aradık. Dedi ki bir tane yorgan bir döşek getir. Bize geldi. Gittik amcam da 100 lira o zaman 100 bin, 100 lira bir rakam bir para alma. 100 TL miydi, 1000 miydi neyse ihtiyacımı karşılıyordu. Ben o amcamdan, çavuş amcamın rahmetli. O bana o parayı verdi. O parayla Samsun'a geldim. Ve ondan sonra artık ticaret hayatıma geldim. Orada tül, perde yani orada bu her malzeme satıyor. Yani yani bu şey olarak halı, havlu, nevresim böyle malzemeler satıyor. Battaniye çok satıyordum. Ve ticaret onlar için işi yaptığı için biz aynı işe girdik. Toptancıda alıyorduk. Mahallede parakende satıyorduk. Akşam da götür parasını veriyordum. Geliyordum. Ben çok çalışkanlık yaptım.
Kaç yaşlarındaydınız?
Ben o zaman 15-16 yaşlarındaydım.
Samsun'a geldiğinizde ve ticaret hayatınıza ilk o zaman Samsun'da başladınız.
Evet Samsun evet. İlk oraya geldim. Oradan çok güzel de para kazandı bir dönem. Çok ben yatmıyorum. Sabah saat 8'de kalkardım, giderdim, akşama kadar gelirdim. Halam çocuklar çalışmazdı. Biz çalışırdık. Halam eniştem vardı, doldu. Mekanı cennet olsun. Beni çok severdi. Çocuklarına yemeğini bana verirdi. Çocuklarını giymeyecek sobanın önünde beni yatırırdı. Beni çok severdi. Derdi ki bu adam emekçi adamdır. Yani ticaretim burada girdim. Rusça öğrendim çat pat. Ruslara malzeme satıyordum. Türkiye'nin her tarafına çakmak ve kirpit satıyorduk toptan. Alıyorduk, paketliyorduk işte falan yerde o şekilde böyle kirpit satıyordu. Benim halam oğlu da yapıyor. Başkaları da çok bir şey güzel yaptılar. Çok güzel para kazanan da oldu. Biz bir ara bir ona girdim. Yani o şekil havlu satıyorduk.
Evet. Evet.
Yani böyle.
Peki Samsun'dayız. Samsun'dan İngiltere'ye geçiş nasıl oldu? Kim vardı İngiltere'de?
Şimdi ben İngiltere...
Kimler yaşıyordu?
Evet bu benim abi zaten babam köyünden artık bizim yani benim o zamanki ailemin geri köye benim siyasi şeyler de başlamıştı biliyor musun? Daha da operasyonlar oluyordu. Dağdakiler bizim köye geliyorlardı.
Askeriye geliyordu. Bunlar geldi bir şey aldı mı? Yani bir dağıldı zaten komple sıkıntı içerisindeydi. Benim abilerim benden önce babam hepsini yurt dışına gönderdi. Yani en büyük abim Mehmet abim İngiltere'ye geldi. Vizesiz gelmiş. Vizesiz geldi. O vizesiz gelince işte ondan sonra Ali abim geldi. Ondan sonra Hasan abim geldi. Ondan sonra Hüseyin abim geldi. Birisi birisini getirdi. Benim Ali abim de beni getirdi İngiltere. Yani o beni getirdi. İngiltere madem benim artık şeydeyken, Samsun'dayken benim abim zaten İngiltere'dedir.
Hı hı.
Yani bir Hüseyin abim vardı köyden. Benim bir büyüğüm vardı.
Hı hı.
O da kurtlar, 2-3 tane abim vardı. Hasan, Ali, Mehmet ve ablam Medine bu İngiltere'deydi.
Hı hı.
Bu sonra Hüseyin abim geldi. 90 2001'de falan ben Türkiye'deyken. Çünkü babam beni kovduktan sonra abim Türkiye'ye, İngiltere'ye geldi.
Hı hı.
Hüseyin abim de geldi.
Hı hı.
Bir evin büyüğü ben kaldım İngiltere'de. Ondan sonra ben abim dedi gel sen de getireyim.
Hı hı.
Ali abim şebeke mebeke işte böyle bir dramlı bir yol, çok dramlı bir yolla da İngiltere'ye geldim.
Evet, bayağı uzun galiba değil mi o?
Evet, yani İngiltere nasıl geldin kelimesi gerçekten çok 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 sıkıntılar yaşadık.
Galiba.